Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlere P U B G Mobile'de hassasiyet ayarlarımızı en kolay yolda nasıl ayarlayabiliriz, onun kısa yolunu göstereceğim. Siz de bundan sonra bu taktikle bundan sonra silahlarınızı daha kolay bir şekilde ayarlayabileceksiniz. Videoya geçmeden önce bu videoya like atarsanız ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olursanız bir sonraki videoların size gelmesi için bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Yorumlar kısmında da mutlaka cihazınızı ve kaç parmak oynadığınızı, jiroskoplu mu jiroskopsuz mu oynuyorsunuz, bunları da not alırız. Benden özel hassasiyet isteyen arkadaşlar ise YouTube kanalımda katıl butonu var. Oraya üye olduğunuz takdirde size kişiye özel olarak hassasiyet de yapabilirim. Kısa yolda hassasiyet ayarlarımızı nasıl en iyi şekilde ayarlayabiliriz onu göstereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim. Ben örnek olarak size A K M'yi göstereceğim arkadaşlar. A K M biliyorsunuz ki çok zor bir silahtır ve bu silahın sekmesi gerçekten çok kötü bir şekilde oluyor. Hatta gördüğünüz gibi bakın gökyüzüne kadar çıkıyor. Ben bu A K M'nin sekmesini nasıl düzeltirim onu kısa yolda size göstereceğim. Siz de bundan sonra diğer silahlarınız ve diğer dürbünleriniz için aynı yolu ve aynı adımları izleyerek yapabileceksiniz. Öncelikle arkadaşlar buradan ayarlar kısmına bir girelim. Hassasiyetler bölümüne girelim. Sağ üst köşede gelişmiş ayarlar var. Tıkladığımızda burada ekle kısmı vardır. Ekle kısmına tıklayarak burada otomatikler kısmında A K M'yi bulup ondan sonra ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra A K M'nin üzerine tıklayın. A K M'nin üzerine tıkladıktan sonra burada A K M için ayarlar vardır. Az önce hangi dürbünle sprey attık? Örnek veriyorum altı X ile attık ve altı X gökyüzüne kadar da çıkıyordu. Bunu nasıl düzeltebiliriz hemen onu göstereceğim. Burada A K M özel ayar olduğu için A K M'nin ayarını buradan düşüreceğiz. Örnek veriyorum ben buradan şu anda sekize getireceğim altı X'i. Ateş etmede de geldiğimiz zaman sekize indireceğim. Jiroskoplar kısmına geleceğiz. Burada da üç yüze çıkartarım. Burada ateş etme kısmına gelelim. Orası da aynı şekilde üç yüz olsun. Hemen burada ayar yapalım. Ben bir silah için göstereceğim. Siz ise bütün silahlarınızı bu şekilde tek tek ayarlayabileceksiniz. Ve bunun ismine de özel ayar denilir. Her silahın kendine göre özel ayarı veya her cihazın kendine göre ayar deniliyor. Evet, gördüğünüz gibi A K M'yi bu şekilde ayarlayabilirsiniz veya bütün silahlarınızı bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Böyle kolay bir yolda ayarları yaparsanız bütün silahlarınıza ayrı ayrı ayar verebilirsiniz veya bütün dürbünlerinize ayrı ayrı ayar vererek güzel bir şekilde bir hassasiyet ayara sahip olabilirsiniz. Videom bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.